Kaan ya açtın şunu bangır bangır, hiçbir şey duymuyorum.
Tamam ya, ben ders çalışmaya gidiyorum yukarı.
Efendim Nilüfer.
Abim nasıl?
İyi, aynı.
Bir şey soracağım. Getirdiğim ilacı içti mi? Biliyor musun?
Yani ben çöpe baktığımda eski satılmıştı.
Gitti yani ilaç.
Ya sen abinin çöpten bir şey alıp içme ihtimalini düşünebiliyor musun?
Baba! Baba! Bu ölümde yazdığım mektubu ne zaman çevirip yollayacağız? Baba! Baba! Baba iyi misin? Baba! Baba! Anne babam! Baba! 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 Baba iyi misin? Baba! Baba!
M K C. M K C. M K C iyi misin?
Baba iyi misin? Baba şaka yapıyorsun değil mi?
Bir şey yok anneciğim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Anne babama ne oldu?
Bir şey yok. Tansiyonun düşmüş. Sen hadi bir su getir bize hadi. Koşmadan tamam mı? Hadi yardım et bana. Hadi bir bardak su getir hadi. Hadi koşmadan Kaan tamam mı? Canım. Canım. İyi misin? Tamam, tamam, tamam sıkma kendini tamam. Tamam. Gel, gel, gel.
Babacığım çok korktum.
Yağmur yalvarırım al şunu.
Gel, gel anneciğim hadi. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Babacığım.
Baban dinlensin hadi gel.
Babam iyileşecek mi anne?
Oğlum gördü beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.